Herkese merhabalar. Ben Doğukan. Devam ediyoruz. Evet evet evet. Tamamıyla kaldığımız yerde gittim, bir nefeslendim, geri geldim. Burada arkadaşlar şu birlik var. üç bin bastık. Buradan bastık. Bütün parayı yeni yedik. Hiç sorun yok. Devam. Politik girdik tamam arkadaşlar. Karamanoğulları kaybediyor. Çünkü bütün her şey bitti adamın, adamların. Devam edin arkadaşlar buradan böyle. Tamam mı? Devam. Çünkü hala destek getiriyor. Bu arada Memlükler aşırı güçlü devlet arkadaşlar. Aşırı güçlü devlet dönem dönemine göre. Ama biz neyiz? Daha güçlüyüz. Falanız filanız. Buraya gel. Bu ne bu? Bir dakika. Bu ne bu? Hemen hemen gönder savaş ya. Adamlar bizi bunun üstüne geliyor bize. Tamamdır. Ya buraya tekrar buradan asker bas biraz da devam et. Çat diye kestik, tamam mı? Ne oldu? Karahanlar şimdi diyor ki Allah'ıma şükürler olsun Osman Bey gelmiş. Osmanlılar gelmiştir. Hele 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 falan. Mal mal konuşuyorlar, tamam mı böyle? Biz şu an bayağı bir kaybettik. Ses ver Adana bilmem ne falan yani bilmiyorum Adana şarkısını. Öyle yani. Şu an Adana'ya oynuyoruz. Gel bakayım şuna sadece. Ben buna bir barış attıracağım. Bizim Karaman büyük ihtimalle barışı reddettirecek. Tamam mı? Ben biliyorum onu, biliyorum. Çünkü o dengesiz, o şerefsiz öyle. O var ya, o tam bir vatan haini arkadaşlar bakın. Tam Bedocu, Bedocu. Bedocu ne olduğunu bilir misiniz? Yani Bedük dinleyenler yani öyle düşünün. Şaka maka da bunlar bizi zorlayacaklar ya. Ben şu an kaç kişi düşmanım? Osmanlı şu an kaç kişi düşman? Abi biz Hicaz'la Micaz niye düşmanız ya? Hicaz kanka gel. Yani Fadıl gel kanka gel ya. Karaman da affedersin bok var. Tamam mı? Neyse abi Karaman'dır, ortaktır. Bunu şu an yalan yok şimdi. Karaman'a kadar kızsam da şu anda Karaman sayesinde yaşıyoruz. Yani evet. Adamların sayesinde yaşıyoruz şu anda arkadaşlar.
Bak daha buraları alacağız he. Onlar da var. Oh! Sen nerede biz düşman oldun lan? Tam da orduyu taşırken ya. Kankam. Bebitom. Biz seninle müttefik miydik? Bir sen telefon çalıyor, hemen geliyorum. Evet evet evet. Kimi aradığını tahmin edebilirsiniz belki. He? Yorumları bekliyorum. Doğru bilene çok da bir şey vermeyeceğiz ama olsun. Ne oldu ya? Ha, Konya üstündeki şey verdik. Karamanlara. Aman bir şey olmaz. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan ordu geliyor. Buradan buraya geliyor. Biz savunmada burasını alt tutabiliriz bir süre. Biz şu an kimlerle savaştayız ya? Dulkadiroğulları savaşa girdi. Fadıl'la savaştayız. Memlük'le savaştayız. Hicaz'la savaştayız. Bir Etiyopya'da savaştayız anasını satayım. O da girsin bize. Şuna baksana ya. Bak bak Bizans biter bitmez Araplar saldırdı. Yani ben Benerot'ta sonra niye Araplara saldırıyorum? <laughs> Yani arkadaşlar evet. Ama beni bilen bilir. <laughs> Yani. Evet şu an konuşmak istemiyorum. Sadece sessizce bekleyeceğim. Bak puanım yok diye, tamam mı? Daha fazla asker basıyorum buradan. Ben birliğimi kaydıracağım oğlum. Kaydırmaya başladım buraya. Dur bakayım. Bu arada Karaman kabul etse ben hemen kabul edeceğim. Şey, savaşları da şimdi. Savaşları şey yapamıyoruz. Giremiyoruz. Oradan kaptıracağım belliydi. Buraya şimdi full asker bastır. Burada bunun askeri yok büyük ihtimalle. Tamam mı? Kalanı da buraya getirtir bakalım. Sen şu kadarını şuna söyle yolla. Bunun başkenti neresi ya? Bu orası. Sen şuraya şunu yolla. Buraya şunu yolla. Yollayamıyor ki. Puanı bitti.
Tokat şimdi full asker bas buradan. Tamam mı? Bir Malatya kayısısına bir selam verelim bakalım arkadaşlar. Tamam, bu da bunu böyle yapalım. Bu burada defansa kalsın. Aa, benim bir yandan şununla diyeceksin ki abi ne alaka? Tamam mı? Benim bununla ilişkim gelişime gerek arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum var. Biz şu anda nüfus olarak dünyada üçüncüyüz bak. Çünkü çok savaş verdik. Çok savaş veriyoruz hala da. Ekonomi olarak ikinciyiz bakın. Deli deli savaşla vermemize rağmen ekonomide ikinciyiz. Eyalet olarak da Asya, Avrupa geçiştiriyoruz, tamam mı? Haritanın şu anda bu kısmını görüyoruz. Diğer taraflardaki Moğollarmış, Çinlermiş falan veya Afrika, Amerika falan bunları bilmiyoruz, tamam mı? Bu bölgeyi biliyoruz çünkü gerçekte olması gereken savaş sisi denen bir şey var arkadaşlar. Büyüdükçe gözüküyor. Gerçekmiş gibi. Yani sadece onlardan haberdarız. Ben şimdi şuraya şöyle yararsam güzelce, tamam mı? Buraya bitir kapatırsam lak çak direktman Dulkadir'le savaş, çünkü yüzde yüz olacağız ya. Direkt barış. Şuraya alınca direkt bana da bir barış çakacağım. Bekleyin durun. Hadi bakalım bismillah. Oo, bin beş yüz gelmiş. Tamamdır. Geldik. Bu beylik bizim mi? Talepleri göster. Çak. Lak bizim oldu beylik. Şimdi ne yapacağız buraya? Buraya destek burası patlayacak arkadaşlar. Bak buraya bin kişi daha giriyor buraya. Tamam mı? Ama benim buraya girmemesi için yolluyorum ki buradan buraya destek attırmasınlar. Çünkü şimdi Fadıl, Fadıl abiler gelecek buraya. Assi kokoreç. Destek gitti. Tamam aldı. Çok güzel. Ne demişler? Eyşanlı ordu, Eyşanlı asker. Şimdi Eyşan diyor ki bende ne alakası var burası? Öyle. Valla Adana bölgesine fazla yatırım yapamayacağım. Savaştayız çünkü şu an deli gibi. Aa, politiğe geçelim tekrar. Şurasını buraya kapatırsam, buraya da kendimi alırsam benim için çok verimli olacak arkadaşlar. yüzde yüz oldu mu oldu. Mükemmel. Çok iyi comeback attık. Çok iyi comeback attık. Burası bizim oldu. Çok iyi oldu. Şamar Beyli. Ver ver olur. Okey. Oh shit, we have a going.
Ben bir sev atayım şimdi. O kadar şimdi oyun durdu durdu. Tamamdır. Bana şimdi eyaletler artık. Adıyaman, Tadıyaman. Bunlar güzel. Bunlara bas. Bu şey, bir şey de bu şeyler bize kalacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle ama şunları yirmişer turluk falan attırayım biraz böyle. Yine asker basılmadı o kadar. Şimdi sınır bölgeye asker kaydırmamız gerekiyor. Yani şu anda ses ver Adana zirveden selam desem param yok diyemiyorum. Tamam, beklenen daha iyi durumdayız. Beklenen şu an çok daha iyi durumdayız. Çünkü adam destek birlik getiremedi bize. Nizip'i boş bırakma beni çok üzdü. Adana'nın kalesi var değil mi? Yok tamam. Adana'nın kalesi var. Adana kalede savunsun. Güzel Adana'mızda savunmaya geçelim. Bana Sivas'tan, bakayım Sivas bizim mi? Sivas bizim tabii lan. Sivas, ben Sivaslıyım ya. Şimdi Sivas'tan arkadaşlar askere basacağız. Tamamdır. Şimdi Memlük'le sıfırı sıfırız, tamam mı? Ben bir barış yollayayım bakayım bunlara. Ne diyecekler? Olduk lan barış. Cemal'le Necip kaldı. Necip kim? Kim bunlar? Karaman diyor ki tutturdu olmaz diyor abi. Karaman ne inatçı bir şerefsiz ya. Neyse dur olsun. Olsun olsun sorun değil tamam. Biz şu anda F dört politikle bakalım. Biz şu an gayet güzeliz. Tamam mı? Karaman etrafını sarmış bulunmaktayız. Bunun beyliği neydi bu? Akkoyunlar. Biz Akkoyunlarımız iyi mi? İyi. Bu ne? Karakoyun. Karakoyun bayağı büyümüş. Timur'la kapışıyor. Aa. Trabzon Rum'la kim savaşta? Candaroğlu savaş. Aslında var ya, ben direkt Candar'a girsem diyeceğim de. Şimdi Candar bunları tutuyor ya. Candar bunları oynasın biraz, tamam mı? Çünkü Candar buradaki bir iki kişiyle de savaşta. Düşman bunlar. İmaret kalanlar ne? Bununla bu arkadaşmış lan. Bir şey, pardon. Bence çok iyi. Kalsınlar. Mükemmel. Ben şimdi şey yapacağım. Devam devam. Hemen şey yapalım. Aa, savaş doksan beş mutluluk devam ediyor. Aslan parçalı ne kadar mutluluğa savaşınca ya. Türk milleti olduğu için. Tamamdır. Böyle böyle ilerleyelim. Araştırma dönemli arkadaşlar. Araştırma çok önemli. Oh, artı bir geldi. Yes. Bak otuz üç, kırk beş, yüzde on iki, yüzde on iki geliyor. Hemen şey yapıyoruz. Buna tamam mı? Diyoruz ki kardeşim yine helikopter diyeceğim. Evet devam. Hep bütün pakt hani ne varsa bas, tamam mı onu hani.
Karaman kabul etti mi? Etti lan. Aa. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar ama şimdi aa, savaş yoğun, yorgunluğu diye bir şey var. Bak savaş yorgunluğu diye bir şey var arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Bizim savaş yorgunluğumuz yüzde on altı. Bu çok fazla ama her tur büyüyor bu. Çok büyük sıkıntı bu savaş yorgunluğu oluyor. Ve bizim bunu çözme sebebimiz savaşı çözmek. Yani savaşı bitirmemiz gerekiyor. Çünkü savaş yoğunluğu art, yorgunluğu arttıkça askerler daha fazla para istiyor. Daha fazla iş yapıyorlar. Daha fazla zımbırtı oluyor. Benim buradaki araştırma seviyesini arttıracağım yavaş yavaş. Ya gel bir daha bas ya. Hani çünkü ben şimdi Karaman'ı almak, Karaman'la savaşmak istemiyorum ya arkadaşlar. Yani nerelere geldik bu? Nizip. Nizip'e bas. Bas. Kahramanmaraş'ımız olur. Sen kimsin ya? Bu kim? Bir dakika. Bu kim bu? Yok anlamadığım şey şu. Venedik Cumhuriyeti'nin devamı nerede? Hemen geliyorum. Evet geldik tekrardan. Şu anki durumda Napoli bir savaşımız vardı. Ha, Venedik. Ya of. Yani ben bu aralar alırım barış yollarım ya. Dur bakayım. Çok saçma çünkü. Şimdi böyle yaptık burasını. Ya şaka gibi arkadaşlar. Şaka gibi. Şöyle yapıyoruz. Tekmeye tıklıyoruz. Ben bunu istiyorum diyorum. Talepleri yolluyorum. Buradan giriyorum. Bunu yolluyorum. Böyle yolluyoruz buradan böyle.
Kabul oldu mu? Kabul olmadı. Venedik çünkü destekleriyle beraber bize gelecekler birazdan. Bakalım. Yine ben eğitime falan para vermiştim malum. Onları kısıyoruz. Halkımız biraz daha sürünmek zorunda kalacak vatan hainleri yüzünden. İzmir'e doğru gelin bakalım. Bayağı fazla gelmişler. Bunlar bize sıkıntı olacaklar. Benden söylemesi. Kim bunlar? Ya benim savaşım kaç kişi var bir de bir yandan ya. Atina Düklüğü var. Kandaniye Nakşa. Nakşa kim ya? Yani Nakşa Bey gel biz size barış yapalım. Asla çünkü anlamıyorum. Kim olduğunu bile bilmiyorum şu anda. Diplomasi kısmı var mı burada acaba? Var. Necip Emirliği burada, bunu biliyoruz. Bu bize dokunmaz. Tek eyaletli bu mu yoksa? Kandaniye de burası. Anladım burasını. He, Nakşa da buymuş. Ha, hemen bunu alayım birazdan. Dur ben bunu alayım. Sonra dedim ki öyle ben, anladım. Böyle bunu mühürleriz işte biraz da. Tamamdır. Normalde çıkartmayı yemek çok daha şeyler, burada bin kişi olsa güzel gider de çünkü çıkartma sıkıntı oluyor. Aa, ben buna gireceğim şimdi. Şöyle yapalım. Buradan bunu fullleyelim defans olarak. Buradan defans yapalım. Bu hangi birlik oluyor? Kıbrıs Krallığı. Kıbrıs Krallığı'nı hallederiz bir şekilde. Gelir bize. Çok toplu geldiler. Ama siz bayağı şey yapıyorsunuz ha.
Evet arkadaşlar, baya baya bir de yoğun geliyorlar saldırılar için. Paramız da yok. Biz ilk defa kredi almak istiyorum şu oyunda. Sıfırlayın şunları. Vergi de yükle. Ne kadar vergi alabilirsek alalım. Savaş yorgunluğum çok artıyor benim. O yüzden kısım aslında. Hani belli bir süre savaşta devam etsem sorun kalmazdı da. Yani İzmir gelsin diyelim ve buraya bir destek atalım. Ben şöyle bir şey yapacağım. Buraya böyle gireceğim bir. Tamamdır. Önce buraya gireceğim şununla beraber. Sonra buraya bir yolculuğa çıkalım. Çok kötü oldu. Bu da çok kötü oldu. Buradan çok kolay yayılacaklar arkadaşlar bunlar. Onu biliyorum. Hareket puanımız yok. Şurayı bitir bakalım. Hemen şu savaşta benim yüzde yüz olan Nakşa'ya karşı diyorum. Nakşa Bey, Nakşa Bey. Bana bunu verin, ben gideyim diyorum. Şunu onayladım. Bununla buna giriyorum. Şunun şu kadarıyla buraya giriyorum. Bir defans yapıyorum. Alttan alttan destek yapacağım. İzmir'den komple çıkartma sağlayacağım. Oo, deniz hükümeti varmış. Ben bunu bilmiyordum şu denizdeki. Eğer hiç bakamayacağız arkadaşlar. Eğer bizi patlatır. Hemen İzmir'den buraya. İzmir'de bir posta daha asker basalım. Riskli ama olsun. Bunlar çok büyük risk. Yapacak bir şey yok ya. Çok iyi oldu.
Şu Atina düşerse benim işim çok işime gelir. Çok çok iyi oldu. Atina düştü mü? Düştü. Taleplerimi gönder. Gönder. Bitti. Venedik'e geldi ki Venedik kardeşim. Hani bana şunu ver. Tamam mı? Hadi git diyoruz buna da. Kardinal diyor ki ben buradayım diyor, tamam mı? Bu kabul etti, bu kabul etmedi. Benim her türlü işime gelir. Çünkü bundan sonra artık arkadaşlar bana büyük bir destek, savaş vermezse sıkıntı yok. İzmir diyor oluyorum bura. İzmir'den biraz daha basan bir tur asker de. Bir daha basalım ya. Çok iyi oldu. Ne oldu bu? Bunları da aldık. Tam istediğim şeyi aldım aslında. Hani hedefimiz vardı ya bizim. O hedefimize ulaşmış olduk arkadaşlar. Diyor ki Venedik'e. Venedik Bey merhabalar. Bana buraya ver. Hadi git diyor Venedik'e bu sefer de. Ne oldu? Kandemir kabul etti. Bununla bir ben barış müzakeresi göstereyim bir de. Benim şu anda savaşım olan bir de Venedik Cumhuriyeti kaldı. Venedik şımarıyor arkadaşlar. Ben bir Venedik'e illaki gireceğim o zaman. Ondan önce abi şunları full ona yani paramın yettiği kadar ki şu an param var gibi gözüküyor. Asker basmadım bir tür, bir tür, bir tür, bayağı bir tür yani. İki tur daha basalım. Gel bakın buraya. Bunlar yetmiş yedi olduğu için bunları falan yarım yarım basıyoruz. Çünkü seksen sınırındalar ya bunlar. Çok da sorun çıkacağını düşünmüyorum. İzmir falan gibi yerler yani. Ateşkesimizin süresi dolmuş. Olsun, olsun. E bunlar düşman eline geçti bir süre. Bunlar bizi yakar. Şimdi politik yere geldik. Tamamdır. İzmir Bey merhabalar. Siz de şuraya doğru yola çıkar mısınız? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Anasını ağlatacağım ben ortadan arkadaşlar. Merak etmeyin. Hiç sorun değil biliyor musunuz? Oo bu sorun işte. Tamam ben şimdi bana diyorum ki Venedik'e diyorum ki bakın Venedik kardeş diyorum. Gel buraya diyorum. Barış müzakeresi. Bak sadece burayı istiyorum. Kabul et gidelim.
dört bine geliyor bu ya. Ben şu can, bir şey diyeyim mi? Ben şu candarla mandarla hepsini temizlemem lazım benim ya. Hemen geliyoruz arkadaşlar, bir saniye. Vallahi bizim burada basmamız gereken asker miktarı böyle maalesef. İlla bizi asker bastıracaklar arkadaşlar. Yani istemedik ama bakın arkadaşım, ben burayı istiyorum. Tamam, bitti. Hallettik. Bugün arkadaşlar bu seferki bölümümüz yani Osmanlı İmparatorluğu olarak baya baya büyümüş olduk. Ekonomi olarak, eyalet olarak bölgemizde gördüğümüz en büyük eyalet bizde. altmış sekiz eyaletiz. Nüfus olarak en yüksek nüfus bizde. Çoğunluğu bizim kendi Osmanlı nüfusumuz, yetiştiğimiz nüfus. Ekonomik olarak da en büyük süper güç şu an biziz. Bu ne demek oluyor? Aa, defansa girmemiz gerekiyor. Biraz da nüfusa kazanmamız gerekiyor ve para biriktirmemiz gerekiyor. Çünkü birçok kişi bizi saldıracaklar yakında. Bilginiz olsun. Bunu ayarlamamız gerekiyor. Hadi başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yorumlarınızı bakayım. İlk sonra kime saldırırım? Sırbistan, Eflak var. Memlük'e devam edebiliriz. Bay bay.